Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli, kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet, çok yakındığımız konulardan bir tanesini ele alacağız dostlar. Konu başlığımız ise şöyle: sıkıntı veren insanlardan kurtulmak için dua arkadaşlar. Evet arkadaşlar, istemediğimiz insanları hayatımızdan uzaklaştırmak için sabahları üç defa okuyunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî la yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis-semâi ve huves-semî'ul alim diyerek içten bir şekilde okuyan büyücü ve zalimleri kendinden uzaklaştırır dostlar. Size sıkıntı veren, zarar veren düşmanlarınız var ve bunlardan kurtulmak istiyorsanız Tebbet suresini günde üç defa okuyun ve bu düşmanların sizden uzaklaşması için dua edin. Tecrübe edilmiştir dostlar. Evet, okunuşu ise şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehab ve tebbe ma'agna anhu maluhu ve ma kasab seyasla nara zate lehab ve emra'atu hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Evet, anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ebu Leheb'in eli kurusun, hem de kurudu. Ne malı fayda verdi ona, ne kazancı. O bir alevli ateşe girecek. Karısı da odun hamalı olacak. Boynunda liften bir ip olduğu halde beraberinde olacak anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.